Sahipleniyor hep beraberce. Yöre olarak bu birlik ve beraberliğimiz devam ettiği müddetçe Ovit Dağı'nı delip geçeceğiz, tüneli açacağız. Bizim için çok önemlidir. Bölge için çok önemlidir. Ama özellikle İkizdere için de daha farklı bir önemi vardır. Transit yol olduğu zaman buradaki işte konuşmamızın başında da bahsetmiştik. O ölü hayat canlanacaktır. İş hacmi artacaktır. Ee, esnafımızın da yüzü gülecektir. Onun için Ovit Dağı'nı öyle veya böyle en kısa zamanda artık gündeme oturmuştur. Her gün her yerde konuşuluyordur. iki bin sekizde proje çalışmaları bitecek. iki bin dokuzda da belki iki bin sekizin sonunda da tünel için kazmayı vurmuş olacağız.
İlk kazma başlayacak diyorsun. Kazmayla başlar bu yıllarda diyorsunuz.
İnşallah, İnşallah yani iki bin, proje dediğim gibi, baştan bahsettiğim gibi yani iyi bir projeyle, çünkü e, bunun geçici bir iş değil, kalıcı bir iş olacaktır. Onun için çok iyi bir projeyle en uygun nereden geçilecekse onun tespiti yapılacak ve e, inşallah hep beraber en kısa zamanda artık Ovit Dağı kabus olmaktan çıkacak, hizmet olarak, evet, alan olarak e, vatandaşın hizmetine sunulacaktır.
Hizmet olarak dönecek. Tabii bu arada Sayın Başkanım şu konuda da bizi izleyenleri de bilgilendirmek lazım. Buradaki tünelin birinci derecede İkizdere'ye, ikinci derecede Rize'ye, üçüncü derecede Karadeniz'e, dördüncü derecede Türkiye'ye ve dünyaya mutlaka faydası olacağını, buradaki herhangi bir zararın aynı kademeyle dünyaya zararı olacağını her zaman hesap etmek lazım. Onun üzerine işlev yapmak lazım ki e, Fırtına Deresi'ndeki yapılmak istenen hidroelektrik santraline karşı gelen insanlar sadece Fırtına Deresi'nde yaşayan insanlar değildi. İzmir'den kalkıp gelen, İstanbul'dan kalkıp gelen, Adana'dan kalkıp gelen, çünkü oradaki mevcut yapının bozulmasının nelere mal olacağını, kendilerine nasıl bir etkisinin olacağını hesap ederek kalktılar, geldiler. Oradaki o mücadeleye katıldılar ve mücadelelerinde de başarılı oldular diye düşünüyorum. Çünkü onlar da aynı şeyi düşünüyorlardı zamanda. Elbette ki suydan faydalanalım ama yapıyı bozmadan, gelecek nesillere doğal alanın, yaşam alanını bozmadan bırakalım diye. Evet Sayın Başkanım, zaten e, son beş dakikamız kaldı.
Evet, bugün
Son olarak e, söylemek istediğiniz e, neler var? E, buyurun.
Efendim, e, bugün e, çok yakınım bir arkadaşımız da e, şeyden önce söylemiştim size. Dün akşam rahmetli oldu.
Evet, yayından önce.
Şu anda cenazesine de katılacağız. Sayın Hüseyin Ekşi abimiz. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Ee, biraz da e, yer konum soğuk. Arkadaşları da e, üşüttük biraz. E, onlar için de e, kusura bakmasınlar diyorum. İkizdere'mizin e, benim ümidim parlak bir gelecek bekliyor. Turizm açısından bütün e, ümidim o. Bu yörede yaşayan insanlara iş, ekmek, aş temin edilecek. Özellikle tabii yazın zaten çok kalabalık oluyor. Dışarıdan gelenler burayı besliyor. Her türlü yardım yapıyorlar ama sürekli kalan insanlarımıza da e, kahve köşelerinde oturmaktansa iş yerlerinde çalışmayı inşallah turizm açısıyla, turizm e, yönüyle temin edeceğiz. E, İkizdereliler birlik ve beraberlik içinde olduğu müddetçe e, inanıyorum bütün güçlükleri aşacağız. Biz e, bu konuda şunu da söyleyeyim. Tüm İkizdere'nin gücünü, siyasi ve potansiyel gücünü bir araya toplamak için İkizdere Derneği'ni kurduk. Benim için eğitim çok önemliydi. Ee, sağ olsun derneğimiz vasıtasıyla gerek e, Sanko'ya da teşekkür ediyorum. Onlar da katkıda bulundular. Gerek e, Talip Bey, Talip Kahraman Bey. İkizdere'de e, üniversitede okuyup da burs almayan öğrenci kalmadı. Yani bu sene bütün öğrencilerimize biraz ilan ettik. Bütün müracaat eden öğrencilerimize burs temin ediyoruz. Ayrıca e, lisede okuyup üniversite hazırlıklarına gidenlere değişik zengin arkadaşlarımız yardım ediyorlar ekonomik olarak. Ve bu ikinci sömestrde de yine İkizdere'de üniversite hazırlık kurslarını e, açacağız bedava olarak. Eğitim çok önemli.
Evet.
İkizdere Derneği yaptığı, eğitime yaptığı katkılardan dolayı da e, başkanına ve arkadaşlarıma, yönetim kurulu arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, bu arada var olan mevcut okullarımızda eğitim kadrolarının durumu ne? Onu da kısa olarak söyleyelim isterseniz.
Şimdi biz e, o konuda biraz muzdaribim. Yani Fındıklı'dan İkizdere'ye kadar bütün ilköğretim okullarının ihtiyaçlarını karşılayan bir İkizdere maalesef öğretmen eksiği çekiyor.
Evet.
Yani şu anda derslerin hepsi dolu gibi gözükse de kadrolu öğretmen eksiğimiz var. Ben bunu Sayın Valime de, Sayın Milli Eğitim Müdürüme de defalarca arz ettim. Yani bu hiç olmazsa bu kadar milli eğitime katkıda bulunan bir ilçenin öğretmen kadrosunu tamamlayın. O konuda rahatsızlığımız devam ediyor ama şu son zamanda alınacak öğretmenlerle inşallah e, O eksiklikler de giderilmiş olur.
Buradan tabii eğitimde olan öğretmen arkadaşlarımıza da İkizdere'nin şartlarının nasıl olduğunu, buraya gelmeleri gerektiğini isterseniz buyurun siz söyleyin.
Valla eskiden burasını mahrumiyet olarak kabul ederlerdi. Ama şimdi asla öyle bir şey yoktur. Ee, öğretmen evimiz öğretmenlerimizin hizmetindedir. Tek sıkıntım İkizdere'de konut sorunu doğrudur. Konutta bir sıkıntımız vardır. Onu bahsetmedik ama toplu konut idaresine biz e, birkaç defa eski vekilim Sayın İlyas Çakır Bey ile beraber gittik. İşte bahsettiğim arazi olmayışı e, toplu konut idaresinin buraya e, konut yapımına da mani olmuştur. O eksikliğimizi zenginlerimizin e, ilçe merkezinde yapacakları binalarla, konutlarla gidermeye çalışacağız. İnşallah söz verilenler sözlerini yerine getirecekler. Gerçekten İkizdere müteahhitlerin en çok olduğu bölge, en büyük müteahhitlerin olduğu bir yerde e, konut sıkıntısı çekmemiz e, o biraz bizi üzüyor.